Ben köklerini yerin derinliklerine salan bir cumhuriyet ağacıyım. Ben bu ağacın dallarında özgürüm. Ben bu ağacın dallarında hürriyetim. Şimdi de çeşitli spor müsabakalarına ait ödül töreni gerçekleştirilecektir. Küçük Kızlar Basketbol Kupası. Birinci Kapadokya Avanos Spor. İkinci Avanos Okullar Karması. Kupalarını vermek üzere Kaymakamımız Sayın Mustafa Eldivan'ı arz ederim. Gibi koca imparatorluk çatırdattı bu göçüş göklerini vatanın, duyunca silkindi Türk narasını atanın. Dönünce yurt ananın gözleri bir pınara, can verdi ulu tanrım bu devrilen çınara. Saldı o yeniden kök, filiz, gövde, dal, budak, ırkının şahlanışını ısırttı garba dudak. Çekince Mehmetçikler kılıçları kınından, göl göl oldu her taraf düşman kanından. Birleşti siperlerde gazilerle şehitler, yeni bir düzen verdi dünyaya koç yiğitler. Dile gelince 30 asırlık şanlı mazi, Türk'ün kara bahtını ağarttı büyük gazi. Son verip bu cenkte biz bin bir kötü niyete kavuştuk sevgilimiz istiklal hürriyetle. Değil bir zindan artık bize Anadolu'muz. Cumhuriyet nuruyla aydınlandı yolumuz. Onun kutsal sevgisi taşıyor içimizden, gökler dolusu selam ölmez ataya bizden.
Sayın Kaymakamım, sevgili Avanoslular, bağımsızlığımızın sembolü bayrağımızın, flamaların ve geleceğimizin koruyucusu çocuklarımızın okullarının, esnaf ve teşekküllerinin, spor kulüplerinin geçiş törenini Nazife Mustafa Ergün İmam Hatip Ortaokulu Bandosu eşliğinde izleyeceğiz. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını Okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığında ısındık.
Ben görevliyim, tamam.
Dağlardan çöllere düşürdüğü gün, gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim, yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.
Buradan yürüyecekler ya, biraz daha yerden al. Gel. Gel, gel, gel. Gel. Gel, ben o zaman çekeyim şuradan gel. Şuradan al. Oradan bak.
Kusura bakmayın.
Biraz daha şuraya doğru koy. Ben bir bakalım.
Abi aslında geçiş vermiş ya. Şuradan
Bütün okullar, tören girişi için rahat, hazır ol.
Ben de geçmeyeyim yine. Ben yanında dururum. Sorun değil. Başka kim var ya?
Hani bulutlu gökte bir direnç fişek çakar ya, o seferi karanlık
Sadece şöyle kımıldar.
Her kuran dünyada birden yağmur yağar ya, işte öyle bir günde kuruldu Cumhuriyet. Bu öyle bir ışık ki bir yola sönmeyecek, bu yola baş koyanlar geriye dönmeyecek, diyene sürecek, bu sevda bilmeyecek. Bir vefalı işe kuruldu Cumhuriyet. İnan kurtlu gençler siper oldu düşmana. Baba topraktan bir zafer atana, değil Türk yaşarına, topraklarda atana, gönülden söz verdikse kuruldu Cumhuriyet. Emanet bir gençliğe, vatan böyle söyledi. Canının pahasına onu koruyun diye. Mukaddes emanete biz zarar verdirmeyiz. Canımızı verir de
Ruhtan geri dönmeyiz. Şehitler sayesinde kuruldu Cumhuriyet.
Durmadan dalgalan şanlı bayrağım, yurdumun en büyük bayramı bugün. Ufuklar gül açsın, gülsün toprağım, yurdumun en büyük bayramı bugün. Ağaçlar bezensin, dallar süslensin, bahçeler donansın, güller süslensin, ataların geçtiği yollar süslensin, yurdumun en büyük bayramı bugün. Yurt için savaşmak bir şanlı düğün, yaşama duygusu her şeyden üstün. İstiklal sevdası ufkumuzda gül, yurdumun en büyük bayramı bugün. Tarihe sığmayan şanlar Türk'ündür.
Yok yok, yürüyüşe katılacağım.
Ölümden korkmayan canlar Türk'ündür.
Devam ediyoruz.
Bayrağa kanlar Türk'ündür.
Hayır anne, onlar da yürüyüşe katılacak.
Yurdumun en büyük bayramı bugün. Atamız her zaman kalbimizdedir. Ömrümüz uğrunda ölmek hakkımız. Şölenler bulsun, içilsin kanı, yurdumun en büyük bayramı. Kanını toprağa katkımız var. Bayrağın altında yatanımız var. Destanlar kaynağı vatanımız var. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Türk oğlu Türk'üz, bu vatanda ebediyen. Türkçeyiz, Türk genciyiz, katiyen. Rengi ak, ay yıldızlı bayrağımız var. Kanla, şehirle kutsallaşmış toprağımız var. İnançlıyız, gururluyuz, alnımız açık. Yarınlar bizimdir artık, yolumuz açık. Elinde silah, Mehmetçik nöbet tutar. Cin gibi gözleriyle pusuya yatar. Umudumuz, her şeyimiz gençlerde. Millet, özgürlük, vatan sevgisi hep gönüllerde. Haydi uyanın, artık gidiyoruz aydınlığa. Umudunuzu kaybetmeyin, yoksa düşeriz karanlığa. Rahat uyusun şehitlerimiz.
Bir yüz tanıdım ruhuma nakşoldu zamanla. Bir yüz ki bütün atları şimşekle doluyor. Ben yalnız onun resmini aldım heyecanla.
Geçti, hayır, bunlar Cumhuriyet.
Benden çocuk yalnız onun şiirleri duyulur. Ondan geliyor her günüm başka baharda. Ondansız ufuklarda ne ürperme ne gam vardır. Kalbim, nefesim Düşüncen sana varsa, dünyayı unutsam da unutsam bir atam var.
Aman. Nereden aldın bunu ya?
Türklerin karşısında iki kat eğilenler, yeniden baş kaldırdı tarihte fethedenler. Karıştı Osmanlı'nın gecesi ve gündüzü, unutmuş olmalıydı Türk tarihi bilenler.
Terledim ben burada. Otursun nerede gelecek? Gelsin araya. Allah Allah. Geliyor.
İşgalci askerleri paylaştı yurdumuzu, topladı silahları, dağıttı ordumuzu.
Bu arzın o aziz evladısın ki sesinde dünyanın dağlara karşı. Her esir toprağın üzerindeki mazlumla seninle bir gurur
Allah Allah. Pahalı bu bende.
Zaferler bizi alevlen bayrak, her yanımız hürriyet sancağı oldu.
Tam dursun böyle işte.
Hakkının bayramı
Hani Fabri Ertekin nerede? Kızlar nerede?
günü, bayramı ülkemize.
Berat'a bak Berat'a.
Al yıldızlı bayraklar, mavi semanın Sonsuza dek başlayan tacımız hepimizin.
Hani şey taşıyor, adını taşıyordu.
Cumhuriyet bizlere ulaştı, bir çileyle. O kahraman ordumuz birleşti milletiyle. Artık mahzun değiller, şehitleri öldürdü. Yaşasın Türk milleti, bu yüce devletiyle.
Şey geliyor Hayriye.
Gökler kara iken gönüller kara. Sen büyük bir güneş gibi vatan oldun. Bizi götürdün de bir ilkbahara. Her şeyi yeniden yaratan oldun. Adın bir tılsımdır her bir dudakta.
Onlar da yürüyecek.
Eserin bir kudret.
Hür yaşarım bu vatanda, gücüm damarındaki kanda, ben bir Mustafa Kemal'im, naif, cumhuriyetçiyim, halkçıyım, milliyetçiyim, ne hürüm, hürriyetçiyim, ben bir Mustafa Kemal'im.
Şimdi ne yapacağım? Nasıl kaydedilir bu?
Sen bir cumhuriyetle gittikçe büyüyen, gelişen, güçlenen bir cumhuriyet. Tıpkı ormanlar gibi güçlü ve
Kime ver dedi? Birine ver dedi de.
Hayatı, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları sona ermiştir. Haydi.
Yok, yürüyüş var. Yürüyüş.
Şu kim?
Beraberinde gideceğiz. Devam ediyorum. Bir yere kaybolmayın. Bu kim?